Merhabalar. Ee, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda böyle sevimli ama yapımı da çok kolay fiyonklar öreceğiz. Bakın şöyle göstereyim yakından. Bu fiyonklar ikisinin sayısı da aynı, ancak kullanılan ipin kalınlığına göre farklılık gösterebiliyor büyüklük küçüklük bakımından. Siz istediğiniz marka, istediğiniz e, model, renk iple örebilirsiniz. O ipe uygun tığla da örmeniz yeterli. Benim ipim ince olduğu için ben iki numara tığ kullanacağım. Bu, bu e, fiyonklarımız iki parçadan oluşuyor. Üstü bir parça, altı bir parça. Daha sonra da iplikle şöyle göstereyim. İplikle ortasından bağlıyoruz. Bunu da kenara koyalım. Yapım aşaması da dediğim gibi çok kolay. Hadi hemen başlayalım. Ee, dediğim gibi iki parçadan oluştuğu için alt ve üst parça olarak ben şöyle iki tanesini ördüm. Size de o şekilde göstermek istiyorum. Ve yine anlatacağım ona göre. Bu üst parçası. Bunu böyle birleştireceğiz. Ve şu şekilde kullanacağız. Bu da alt parçası. Bunu tek kat örüyoruz. Üstteki çift kat olmuş olacak birleştikten sonra alttaki tek kat. Daha sonra da bunu beraber birleştireceğiz. E, alttaki için on üç tane zincirle başlıyorum. Ve üstüne dört tane kutucuk yapıyorum. Üstteki için on yedi zincirle başlıyorum. Üstüne beş tane kutucuk yapıyorum. Büyük olan parça için kırk iki sıra boyunca örüyorum. Küçük olan parça için yirmi iki sıra boyunca örüyorum. Yaptığım işlem hep aynı olacak. O yüzden baştan sayıları veriyorum ki sizin için daha kolaylık olsun. Dediğim gibi küçük on üç zincirle başlıyor ve dört tane kutucuktan yapılıyor. Ee, üstteki de on yedi zincirden ve beş tane kutucuktan yapılıyor. Alttaki yirmi iki sıra küçük olan, üstteki çift kat olan da kırk iki sıra. Küçükten başlayayım ben anlatmaya. Büyüğü de ona göre siz kendiniz çalışırsınız. on üç zincirle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi bir, iki, üç, dördüncüye, evet dördüncüye batıyorum. Geriye döndüm. Bir tane sık iğne çalışıyorum. Aslında burada bir tane kutucuğum olmuş oluyor. İki zincir çekiyorum. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. İki zincir çekiyorum. iki atlıyorum ve sonuncuya batıyorum. Burada bakın bir, iki, üç, sondaki ile beraber dört tane kutucuğum olmuş oluyor. Başa geldiğim zaman bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Ortasına batıyorum. Bir tane kutucuk yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Bir sonrakine batıyorum. İki zincir çekiyorum. Bir sonrakine batıyorum. Yine aynı şekilde iki zincir çekiyorum ve sondakine batıyorum. Yine bu şekilde kutucuklarımı tamamlamış oluyorum. Başa geldiğimde yine dört zincir çekiyorum. İlk kutucuğumun ortasına batıyorum ve aynı işlemi sıra başına kadar tekrarlıyorum. Ve bundan sonrası aslında hep aynı ilerliyor. Başlarda dört zincir çekiyorum, döndürüyorum. İlk kutucuğumun ortasına batıp bir sık iğne yapıyorum. iki zincir çekiyorum, bir sonrakine batıyorum. iki zincir çekiyorum, bir sonrakine batıyorum. Yine iki zincir çektim, bir sonrakine battım ve burada bir, iki, üç, dört tane kutucuk yapmış oldum. Aynı işlemi diğerinde de beş kutucuk olacak şekilde tamamlamam gerekiyor. Dediğim gibi küçük olanı yirmi iki sıra boyunca ördüm. Büyük olanı kırk iki sıra boyunca ördüm ve bitirdim olarak kabul ediyorum. Şimdi birleştirme aşamasını göstermek istiyorum. Burada eğer isterseniz tığla, eğer isterseniz iğneyle burayı kabaca birleştirmeniz yeterli. Ben ipimi şöyle ön taraftan çıkartıyorum. Tığla birleştirecekseniz benim gibi bir tane zincir çekiyorum ve sıra boyunca aralara batarak sık iğneler çalışıyorum.
Önemli olan iki ucunu yan yana getirebilmek. Yaptığım küçük kutucukların içine batıyorum ve iki ucunu yan yana getirmiş oluyorum. Buradan fazla ipimi keseyim ve içeriden yürüterek temizleyeyim. Şu şekilde ortalayalım ve çift katlı kelebeğin fiyongumuzun, bu kelebek fiyongumuzun üst kısmı tamamlanmış oluyor. Şimdi bunu ikisini birleştireceğim ve fiyongumu tamamlayacağım. Bunun için yaklaşık yetmiş yetmiş beş santim kadar bir çift kat aynı renkten ip alıyorum. Üsttekiyle alttakini büzerek şöyle bir kontrol edelim. Orta noktasına denk gelsin. Bunu buraya bağlıyorum. Şöyle düzeltiyorum. Ve arkasından bunu bağlıyorum. Fazla iplerimizi keselim ve kurdalemizi tamamlamış bulunuyoruz. Bakın şöyle. Dediğim gibi yapımı oldukça kolay ama benim fikrimce oldukça da şık kurdaleler. Bunları nerede kullanabilirsiniz? Arkasına lastik toka geçirip fiyonk toka olarak kullanabilirsiniz. Ördüğünüz çantalara, e, bluzlara fiyonk olarak kullanabilirsiniz. Tamamen kullanım amacı size kalmış e, bir ürün aslında. Şimdilik bu çalışmamız buraya kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.